Ben yarın Suriye'ye gidiyorum. Döndüğümde sizi burada bulamama korkusunu yaşamak istemiyorum ben Alya. Kaya dur!
Kim katil, kim satılmış göreceğiz.
Kaya!
Çok mu seviyorsun onu?
Kurduğun her şey çöktü. Kaya başkasıyla evleniyor.
Ben çok yoruldum anne.
Sevdiğim adamın başka kadından çocuğu olacak.
Karın buradan gitmeli.
Benim karım Alya.
Vazgeçmeyeceğim senden. Babam Bora'nın katili değilse senden karım olmanı isteyeceğim.
Ben sana dedim ki benim mecburiyetlerim var. Ve bu mecburiyetlerin içinde benim abimin intikamını almak da var, Cihan'ı korumak da var.
Adam öldürmeni istemiyorum. Elini kana bulamanı istemiyorum.
Karın buradan gitmeli.
Benim karım Alya. Ve bunu sen hiçbir zaman değiştiremeyeceksin.
Hoş geldiniz ailem. Uzakşehir giderek daha heyecanlı hale geliyor. Cihan zor bir durumda. Boran'dan sonra Kaya'yı tekrar kaybetme korkusunu yaşıyor. Kaya'nın hayatta kalması yavaş ve iyileşmesi zor. Cihan, Kaya'nın kazasının nedenini araştırmaya devam edecek ve eğer Demir bu işin içindeyse onun için zor olacak. Öte yandan Alya bu zor zamanda Cihan'ın yanında olacak. Bundan sonra aralarında iyi bir ilişki gelişecek ve birlikte iyileşecekler. Kendinize iyi bakın.